Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosunda hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kuluçkahanemde iki tane yumurta var. Onlar da yepyeni, taptaze ve onları da bugün çıkartacağız. Ve daha sonra arkadaşlar damga harekatında biraz oyun oynayacağız. Ama daha önceden arkadaşlar klandaki oynamayan arkadaşlarımı her pazar çıkartıyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu pazarda her pazar olduğu gibi klandaki arkadaşlarımı, oynamayan arkadaşlarımı üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Oynamayan arkadaşlarımı, yani uzun süredir beri girmeyen arkadaşlar var. Onları çıkartacağım. Hatta şöyle hızlıca size böyle göstermek istiyorum. Şimdi son görünmeye baktığımda arkadaşlar en aşağıda birkaç arkadaşım var. Tanıdık arkadaşlar da Murat Ali'ye ne oldu bilmiyorum. Arkadaşım bayağıdır beri girmiyor. Maalesef çıkartmak zorunda kalacağım. Tabii ki isterse Murat Ali bir sonraki pazara ve hafta içinde yer varsa girebilir arkadaşlar. Burada birkaç tane arkadaşımız bayağıdır beri oynamıyor. Onları çıkartacağım. Sonra tekrardan geri geleceğim arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi bunları bir temizlik yapalım. Siz de eğer klana katılmak istiyorsanız arkadaşlar hemen istek atın. Zaten kabul ediliyor. Hadi bakalım şimdi ben arkadaşlar biraz temizleyeceğim. Daha sonra geri geleceğim. Let's go. Evet arkadaşlar siz de gördüğünüz üzere toplamda 8 kişi çıkartmak zorunda kaldım klandan arkadaşlar. Gelmek isteyen varsa arkadaşlarımız gelsin. Hani bu çıkan arkadaşlar da tekrardan gelebilir eğer oyuna başladıysalar arkadaşlar. O yüzden de diğer arkadaşlara da şans vermek zorunda kalıyorum. Sakın darılmayın, gücenmeyin arkadaşlar. Her zaman benim klanıma katılma şansınız var. Biliyorsunuz ki her pazar oynamayan arkadaşlarımız oluyor ve değiştiriyoruz arkadaşlar. Oynamak isteyen arkadaşlar buyursunlar, gelsinler diyorum ve hızlıca oyunumuza geçmek istiyorum arkadaşlar ve videomuzu başlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Kuluçkahane'de 3 tane yumurta var aslında. Bir tanesi efsanevi arkadaşlar ve onun daha süresi varmış. Tabii ki onu bugün çıkartamayacağız. İleriki zamanda onu çıkartırız ama 2 tane hazır arkadaşlar. 2 tane yumurta hazır. Onları çıkartacağız arkadaşlar. Bunu yapacağız arkadaşlar. Sizden sadece bir tane abone arkadaşlar, bir tane de like istiyorum. Yapıştırın diyorum arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen yumurtalarımızı Kuluçkahane'den çıkartmak istiyoruz arkadaşlar. Bakalım bir tanesi haftanın ejderi zaten arkadaşlar. Onunla başlamak istiyorum. Haftanın ejderi gördüğünüz gibi yumurtanın üstünde yumurta var arkadaşlar. 4 tane yumurta var kafasında ve içinden ne çıkacak arkadaşlar merakla bekliyoruz. Hep birlikte tabii ki sözümüzü söylüyoruz. Ne diyoruz? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve tatlı ikram ejder arkadaşlar. Çok güzel bir tatlı ikram ejderi aldık. Haftanın ejderini biliyorsunuz ki sırtında da sepeti var ve içinde onun da yumurtaları var arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde yerleştireceğiz. Oyda o da su yerleşiminde yaşıyormuş ama benim artık su yerleşiminde yerim yok galiba. Bitki de var, enerji de var galiba arkadaşlar. Bakacağım şimdi hep birlikte göz atalım. Su da varsa suya yerleştireceğim. Suda bir tane kalmış. O da son artık. Su tam tamına doldu arkadaşlar. Bakın her tarafta mükemmel ejderler var. Su yerleşiminde yaşayan ejderler. Şimdi bunu da çat diye yapıştırıyoruz burayı tabii ki. Haydi bakalım haftanın ejderi, tatlı ikram ejder gelsin diyoruz arkadaşlar. Mükemmel işte, onu da mükemmel bir şekilde koleksiyonumuza dahil ettik arkadaşlar.
Devam edelim. Şimdi hemen onu gidip besleyeceğiz bakalım. Büyük halde tabii ki görmek istiyoruz. Şöyle bir sevelim ya. Oyda çok tatlı ya. Tatlı ikram ejder arkadaşlar. Bakalım siz aldınız mı arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Biraz ağır bir ejder arkadaşlar. Zıplaya zıplaya gelmiyor. Çok yavaş geliyor. Tatlı ikram ejder. Şimdi onun karnını böyle bir doyurmak istiyorum. Şöyle bir yesin bakalım. Sesini de duyalım. Oh be, ne güzel. <laughs> Yedi arkadaşlar. ASMR yapıyor resmen arkadaşlar. Bakın şimdi. Sessiz bir şekilde dinliyoruz. Hapur hupur yiyecek. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Hatta böyle biraz daha sesi açmak istiyorum arkadaşlar. Bunu dinlemek istiyorum. Biraz ASMR olsun. <laughs> Çok iyi ve mükemmel, şu besleme kısmına bayılıyorum arkadaşlar. Ve işte tatlı ikram ejderimiz de büyüdü arkadaşlar, mükemmel oldu. İşte burada hemen bir tane daha yiyecek attım ona, arkasında dönsün yavaş yavaş yesin bakalım tatlı ikram ejder. Oh be, çok güzel oldu arkadaşlar. Mükemmel, karnlarını doyuruyorlar. Bunlar oruçlu değil tabii ki. <laughs> Hadi bakalım şimdi let's go diyelim arkadaşlar. Ejderlerimiz oruç tutmuyor ama biz tabii ki onları beslemek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Bir tane daha ejder var arkadaşlar Kuluçkahane'de. Bakalım şimdi o da çok istediğim ejderlerden bir tanesiydi. Mükemmel. Bakmayın şimdi burada çok belli olmuyor arkadaşlar. Yumurtadan çok çıkartamıyorsunuz hangi ejder olduğunu ama şimdi çatlattıktan sonra diyeceksiniz çok güzel bir ejdermiş. Ben şimdi bunu çatlatıyorum. Diyorum ki çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik. Çöl tilkisi ejder arkadaşlar. Çok güzel bir ejder ya. Çöl tilkisi ejdere bayılıyorum gerçekten. Mükemmel bir ejder yapmışlar yine arkadaşlar. Çöl tilkisi ejderi de aldık. O da destansı bir ejder. Toprak, enerji ve rüzgar yerleşiminde yaşıyormuş. Benim toprak ve rüzgar yerleşiminin olmadığı için enerji yerleşimine yerleştireceğim. Hemen böyle bir enerjiye gidelim arkadaşlar. Burada bir sürü yerimiz var zaten. Hemen şurayı bir yere çat diye süper kahraman ejderin yanına ve keman ejderin yanına yerleştirdim. Bakalım arkadaşlar. Gelsin bakalım çöl tilkisi ejder. Kimlerde var merak ediyorum. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar siz de bu ejderleri topladınız mı? Çok merak içindeyim. Haydi bakalım. Git besle dedik. Şimdi çöl tilkisi ejderi büyük halinde görmek istiyorum. Hemen buradan bebek halinde dönüştü ya. <laughs> Buradan göstermek istiyorum size. Bebek halleri de çok güzel ya. Şurada da çok güzel yakışıyor bebek hali. Ama biz tabii ki besleyelim. Hatta biraz sevelim. Görevi de tamamlamışık. Klan görevimizde oh be, cevher de verdi. Gelsin bakalım, bu hızlı bir ejder arkadaşlar. Zıplaya zıplaya geliyor ve ilk yiyeceğini yiyor. Karnını doyuruyor. Hoppa, çok güzel bir çöl tilkisi ejder. Şimdi büyüyecek. Bakalım zıplayabiliyor mu arkadaşlar? Bu zıplaması gerekiyor. Hoppa, çok güzel zıpladı be. Helal sana. 4. seviyeye getireceğim. Yeterlidir 4. seviye. 4. seviyede büyüyor ejderler arkadaşlar. 4. seviyeye kadar getirdim.
Ve çöl tilkisi ejder şahlandı ve çok güzel büyük haliyle mükemmel oldu arkadaşlar. İşte karşınızda çöl tilkisi ejder, mükemmel bir ejder. O da çok güzel duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da güzel hasarları varmış. Buradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Eğer çıkardığınız ejderler varsa haydi bakalım let's go diyelim. Şimdi arkadaşlar bir arkadaşımız yorumlarda şunu demişti bana. Abi arkadaşlık kolu ne işe yarıyor onu bana gösterir misin demişti. Arkadaşlar şurada bir tane buton var ya, şöyle yeşil ve mavi, hemen ona tıkladığınızda insan olan butonlara, burada da arkadaş çağır butonu var arkadaşlar. Burayı bastığınızda buradan kodunuzu her istediğiniz bir arkadaşa gönderip sizi de arkadaş olarak ekleyebiliyorsunuz. Zaten bilen arkadaşlarımız biliyor. Güzel bir görevler var. Burada çok iyi ejderler alabilirsiniz. Mesela pop art ejderi ben buradan almıştım. Çiftçi ejder de buradan gelmişti arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde buradan arkadaş edinebilirsiniz. Bunu da size söylemek istiyorum. Bilmeyen arkadaşlar için arkadaşlar ve çok güzel ilerliyoruz gerçekten. Ve şimdi akabinde hemen şöyle bir damga harekatını geçmek istiyorum arkadaşlar. Hızlıca etkinde sondaki ayın ödülü çok güzel arkadaşlar. Leopar desenli ejder varmış burada ya. Mükemmel, almak isteriz tabii ki başarabilirsek. Tabii ki savaşlarda zorlandı. Mavi ejderim güçlenmişti biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ama yine de burada savaşlar zorlu bir şekilde ilerliyor. Şimdi deneyeceğiz. Hemen bir savaşa girelim arkadaşlar. Buradan bakalım şimdi bir tane boss var karşımızda. Buna tek atarız muhtemelen. Aga be, atamıyoruz, gördünüz mü arkadaşlar? İşte o çok güçlü gerçekten. Taç yaprağı bir şeyler yap bakalım. Güzel damgaları çaldık arkadaşlar. Damgalar yok oldu burada. Şimdi hemen buradan vurduk mu öldürürüz. Canlanma damgası vardı arkadaşlar. Eğer damgasını çalmasaydı taç yaprağı tekrar dirilecekti ejder. Ama güzel bir şekilde damgasını çaldık ve dirilmesine engel oldu. Mükemmel arkadaşlar. Taktiğimiz güzel ilerliyor. 931. seviyedeyiz. Bakalım şimdi hangi ejderler çıkacak karşımıza arkadaşlar. Hemen basıyorum. Gerçekten çok güçlüler artık. Gördüğünüz gibi evren ejder burada. Don ejder, bir tane daha evren ejder. Bakalım halledebilecek miyiz arkadaşlar? Vurduk mu? Güzel bir tanesini aldık. Biliyorsunuz ki Moab ejderimi 90. seviyeye kadar getirmiştim arkadaşlar. Ve 90. seviyede de çok güçlenmişti. Ama tabii ki bana burada taç yaprağı ve imparatoriçe de bana destek sağlıyor. Hepsi burada gördüğünüz gibi sersemledi ya. <laughs> İmparatoriçe sersemledi. Onlar da sersemledi. Haydi bakalım şimdi Mao ejderim çat diye vursun. Haydi bakalım taç yaprağı bir tane böyle damga çalsın. Güzel damgayı çaldı. Sersemlemiş şekilde ikisi de duruyor. Sersemledi mi sıra gelmiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki o yüzden de buradan tak diye vurduk mu oyunumuzu tamamlıyoruz arkadaşlar. Burada size hep böyle 4 tane enerji veriyor biliyorsunuz ki bu etkinliğin de tamamını tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. 24 günümüz varmış. Buradaki haritayı komple bütün savaşları yapıp sonra şu leopar desenli ejderi alabilirsiniz arkadaşlar. Kaçırmayın derim arkadaşlar, yapın. Oydo çok zor bir şey geldi şimdi. Chrono Poseidon ejdere karşı oynayacağız arkadaşlar. Bakalım Chrono Poseidon ejder burada, yanında kırmızı fitilli ejder, bir tane daha Poseidon arkadaşlar. Bakalım Poseidonlara karşı ne yapacağız? Çat diye vurduk. Güzel. Bir tanesini aldık. Haydi bakalım taç yaprağını da vuralım. Haydi bakalım arkadaşlar. Damga harekatını tamamlamak istiyoruz. Iska geçti. Çok güzel oldu. Sersemleme de yedi. İmparatoriçe çok güzel bir şekilde Vurdu. Hemen buradan vurduk tekrardan Mav ejderimize. Mav ejderimiz de güzel arkadaşlar. Çat diye tek atıyor resmen. Haydi bakalım İmparatoriçe bir şeyler yap. Haydi let's go. İkisi de öldü. Şu an tekrardan canlanma yaşandı bizim takımda ve biz de vurduk. Son anda bir sersemleme yedik ama sıkıntı değil arkadaşlar. Başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Haydi bakalım son tur, bir tane daha enerjimiz kaldı. Geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Let's go. Bu neymiş? Güz, gök ve bir tane daha güz var karşınızda arkadaşlar. Atlaması varmış bunun. Bu tehlikeli arkadaşlar. Gördünüz mü? Atlamayı geçemedik. Atlama çünkü biraz güçlü bir damga arkadaşlar. Iska geçti ama yine öldürdü. Oyda arkadaşlar, çok zor durumdayız şu an. Şimdi bunu öldürmem gerekiyor. Vurdum. Çok güzel oldu. İkisini de vurduk arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi karşıda güz ejder de fena değil. Atlaması var ama öldürdük. Tabii ki biz de güçlüyüz arkadaşlar. Mükemmel. Biraz zorlanacağım zannettim ama güzel. En azından 2 yıldız aldık arkadaşlar. 3 yıldız tamamlayamadık ama olsun. Sıkıntı yok diyorum ve şimdi böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar çok güzeldi. Yine iki tane ejder yumurtadan çıkardık arkadaşlar. Ben tabii ki ejder çıkarmaya devam edeceğim. Artık yine shorts eklemeye devam edeceğim arkadaşlar. İleriki zamanda yine shorts videolarımı görebilirsiniz. Onları da likelersiniz. Çok güzel olur. Burada da yavaştan da videomun sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.